Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle alfabeyi öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Harfler kelimeleri oluşturan işaretlerdir. Alfabede yirmi dokuz harf vardır. Bu harfler sesleri temsil eder. A harfi alfabedeki ilk harftir. A harfi ile başlayan kelimeler vardır. Örneğin arı, araba ve anne gibi. B harfi ikinci harftir. Bu harf ile başlayan bazı kelimeler şunlardır: Balon, bardak, bal. C harfi üçüncü harftir. C harfi ile başlayan bazı kelimeler şunlardır: Cam, ceket, cetvel. Ç harfi dördüncü harftir. Ç harfi ile başlayan kelimelere örnek: çanta, çiçek, çay. D harfi beşinci harftir. D harfi ile başlayan kelimeler: dolap, davul, deniz. E harfi altıncı harftir. E harfi ile başlayan kelimeler: elma, ekmek, eşek. F harfi yedinci harftir. F harfi ile başlayan kelimeler: fener, fare, fıstık. G harfi sekizinci harftir. G harfi ile başlayan kelimeler: gazete, gitar, güneş. H harfi dokuzuncu harftir. Bu harf kelimelerin başında bulunmaz. Dağ, yağmur, öğün gibi kelimelerde yer alır. H harfi onuncu harftir. H harfi ile başlayan kelimeler: halı, havuç, hayal. İ harfi on birinci harftir. İ harfi ile başlayan kelimeler: ırmak, ıspanak, ıslak. İ harfi on ikinci harftir. İ harfi ile başlayan kelimeler: insan, iğne, iplik. J harfi on üçüncü harftir. J harfi ile başlayan kelimeler: jilet, jandarma, jel. K harfi on dördüncü harftir. K harfi ile başlayan kelimeler: kedi, kitap,